Babama nasıl tahra çektiğini bir anlatıver.
Ne geçti ya?
Suçun neydi de yani?
Ne?
Ne suç işledin de tahra çektin sana, sen de tahra çektin.
Benim. Bak şimdi bayram adı herhalde.
He.
Mehmet'i de aldı. Kendi de geldi.
He.
Ben orada mıydım? Neydi bilmiyorum. Ha, babamın evindeydi. Bir şey etti. Ben de korktum.
He.
<laughs> Geri başladı. E canım. Ne diyecek, ne diyecek? Ha.
Tahra mı çektin sen ona, nacak mı?
İşte o.
He. Nacak çektin ya.
Ben gittim dedi.
He.
Babam anama dedi ki, babam çalışırken orada yatar. Çocuğu vereyim demediydi babam anama.
Hı.
Anam da dedi ki, haydi kızım dedi. Haydi bir daha demeyelim dedi. O zaman <laughs> doktor şey. Gayrı anamın şeyiyle, korkusuyla, korkma anam ama korkar. Ya onu duymadım, onu kimse bilmiyor. Geliyorum gayrı Fatma aklımda. Orada bir şey var, onun ırgam yok ya.
He.
Onun altına ne bileyim. Onun ardına saklandım Mustafa arkamda.
Evet.
He, gerçekten öyle oldu değil mi?
<laughs>
Gülerim de tövbe. Bu dedim gelmez dedi. Düneyim gideyim dedi. Açık gidemedim. Gitti geldi. Ondan kırı geldim buraya.
Zeki bizim ailede ne güzel tarhana yapılır da.
Kızım teslim dedin de akıllı da şeye çıkar mı?
Tertemiz serecek yerler var.
Babam verme dedi. Anam da gittiğine dedi.
Hacı evinde serecek yer yok.
Tahrayı babayın evinde mi çektin?
He.
Orada mı çektin he tahrayı?
He.
Bir de bir bu fare nasıl oldu?
He he.
Ne?
Kuşağına fare nasıl girdi? <laughs> Onu anlatıver haydi. <laughs>
<laughs> Onunla buna kim diyordu zaten.
Bir de onu anlatıver haydi.
Otur.
<laughs>
Küsüdüm babama işte.
He.
Babalığına.
Saçlarını biraz topla.
Oturdum da bir bağırdım. Ondan gittim. O sıcan da öyle etti. Bağırdı da ona seslenmezdim ha.
He.
Öyle ne bileyim.
Çünkü şu bak yere vurdum ben.
Baktım ki sıcak.
<laughs>
Neler geliyor ya nerede?
Korktun mu?
Demek ki baktığım yere gene rast gelen.
Korktun mu?
Korktu.
Hı. <laughs>
Kızım teslim denir mi?
Kim?
Zaten düğüne de verecekler demişler.
Ömer mi?
Beni şeye getirdiler de.
Şimdi şaşırdığımdan mı?
He.
Unuttum işte. Düğünü de vereceğiz diye beni getirdiler şey. Küçük Çakır'ın avradıyla bir daha var. Babam benim kızıma düğünü de vereceğiniz dedi. Duydun mu? Duymazlar dedim hemen. Geldi ben orada gördü. Verin dedi, benim kızımı götüreceğim dedi. Vermedi. Bana ne söz verdiniz size dedi. Onlar da vermeyiz, biz getirdiğimizi vermeyiz dedi. Onda bir şey yok.
Mesela yelek mi?
Bu iyi değil de çok mu çalıştın?
Ne yelek?
Pek çok, ben öyle kazma kaldırmazdı ki.
Kapatma şimdi yelek mi Ben çıkaracağım.
Sandık çekmedin mi?
Ne?
Sandık.
Soğan.
Elma sandıkları.
Sandığı çok çektim.
Ne?
He.
Soğanı mı düşürmüyorum?
Sandığı çok çektim Allah'a.
Yapacak Allah Allah.
Yükledi verirdi bana, ben gelirdim iki eşeğin gitmesi koca sandıkla oğlu.
Bunlar bilmiyor ki. Ama sevimli oldu bunlar.
Burada yıkardım, şöyle koydum, şurada.
Maşallah yeni biberlerimizi. Allah vermiş ama.
Arkama koydum, tekrar yıkardım. Kumpir söküldü. Şuraya yıkardım. Şuraya götürürdüm.
Kellenin olsa.
Oradan dökerdim kumpiri.
He.
Onda kimse bir şey demezdi.
Hayatın zorluklarını yaşamışsın yani.
<laughs> Zorluklar tabii çok yaşadım.
Çıkardıydı
Çok çok yaşamışsın yani. Yıpranmışsın ondan dolayı.
Ne?
Yıpranmışsın, çok yıpranmışsın.
Tabii çok yıprandım ben. Daha belki şey neydi?
Arkadaşlar kaynanam benim.
Ay çok güzel oldu.
Anam 86 yaşında. Kulakları biraz yavaş duyar. İşte geçmişteki mazilerini anlattırmaya çalışıyoruz. Bakalım beğenirsiniz, beğenmezsiniz artık.
O çıkar anan yok kalmaz.
<laughs> Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bir adam yalnızca eskap olmasa pekmez kaynadı bilin. Çınardı. Onu dolduruydum. Toprağımı çalardım. Onu da kaynatırdım. Tavada ekmek gayrı. Yine o kazana kordum, koy derdi. Ben çok ezildim, çok.
Bana bağırayım deme.
Şimdi şu anda da kuru fasulye ayıklıyor.
Böyle şurası olur.
Bir adamı şuraya, bir şey adamı şuraya adam da zereye yatın başında yatırtılır mı?
Maşallah yaşına göre bayağı diri.
Şu abin durduğu yere.
Rahmetli.
Yani buğdayın başında mı yattın?
Dur o ben alacağım daha.
Onu diyor, orada yatırttı beni.
Buğdayın da bekmesin.
Korkardım, korku, herif kokusu var. Şimdi herif kokusu var mı? Var mı? Biri benim var. Şuraya bakar, kıyır kalırım, şu zarif.
Aman aman ağzına dikkat et.
Anam çekti.
Tencere de olsa yerdi. Olsun.
O çekin o yok.
O mısırlarından biriktirsek.
Ama eskabın, İsmet'in eskabın
Geç şuraya gel ya. Çekim yapıyoruz gel.
Mısırları da tencereye koyun.
çok şeyini gördüm ben. Beni yatırdırdı rahmetli, ana, ona da ömür yazılır. O orada kalır bir. Haydi dedi, gayrı dedi. Sen yat dedim, ben yatırım yine dedi. Suyu da doldurduk geldik. Böyle evde falan su olsa ne olurdu? Yine yatma.
Evet.
Verin sana, benim çektim. Kaderin neydi?
Çok eziyet çekmişsin.
Onu
Geçmişte çok eziyet çekmişsin.
Şimdi gençlere ne diyeceğim? Bir şey der misin gençlere?
Ne?
Gençlere ne diyeceksin şimdi?
Tabii gençlere haydi bir şey de bakayım.
Laf söyletmezler değil mi?
Tabii laf söyletmezler. Ne dedi mi diye. Şimdiki zamanlar bambaşka. En benim şey ettiğim
O eski günler geri geldiğini ister mi?
yok yok.
İstemem değil mi o eski günleri? Şimdi daha iyi yani.
Ama tıkkı da herif korkusu olacak.
Olacak değil mi?
Tıkkı da herif korkusu olacak adam. Herif selmedim bir korku olmayacak mı bir adamda? Ben korkma. Ben o senden de korkma.
Az da olsa herif korkusu olacak diyorsun yani.
Annesi.
Benimki dolmuş bir rüyası. Ne bakın oğlum bana. Bir adam. Dedi ya sen yaylaya geleli bir ay oldu diyor. O ben okudu bir araba oldu geldi.
Şey, soğuk mu yayla?
Soğuk 2 gündür soğuk. Öyle bir yağmur tuttu böyle.
Sularını özlemiş misin?
Dediydi ya. Alo dedim ben ona
Sularını özlemiş misin de.
O zaman suçum neydi anam ne suçum?
Vallahi hiç
Ne?
Siz bir şey demediniz.
Sularını özlemiş misin de.
Suçum neydi bir de bakayım.
O yaylanın sularını özlemiş misin?
Eski buraya Ay bir unutmuşsun.
Özlesem gibi şu hikmete doldur, veriydim dolduruveri getiri geliverdim.
Kaldı beni Sonundan getirmişler. Ümmücü.
Şimdi köye geldik artık.
Geldik bakayım ölür müyüz kalır mıyız biz hastalanma.
Kızın da geldi.
Ne?
Kızın da geldi, damadın da geldi.
Aa, kananım kırıldı ama.
Ne diyeceksin? Dünya senin değil mi?
Tabii yok. Dünya benim de sizi de yok. Zarfı o Ramazan şey etmiş.
Ya Ramazan'a ben seni yaylaya geri göndermeyeyim artık buradan.
Ne?
Yaylaya ben seni geri göndermeyeyim Ramazan'la, göndermem ki.
Ben sen olsan da git ben bekar ah ettim. Ben yaylaya aslı basma canım. Duydun mu?
Gitmeyeceğim bir daha.
Yok.
Hmm.
Yaylaya basma. Ah git.
Neden? Niye kızdın yaylada?
Ne?
Yaylada niye kızdın bu kadar?
Gayrı oraları karıştırma gayrı.
İlyas şikayet etmiyor, görüyor musunuz?
Şimdi bir de bana burada da gözümün önüne İkbal vardı.
İlla ki onu.
O Mehmet'e kayınvalide. Dişleri kızıktı. Bir de yaylada vurdum. Kan burnundan kan geldi. Bir taş pişirdim zarfı heyecanladı vermedi bana. Bunu nerede buldun dedi. Ana buldunsa ye dedim. Nerede buldunsa oldu. Küstü.
Bu da baldızımın kızı Betül.
<laughs> Yemedi. Soğan yetti, küstü yemedi. Sabah oldu kalktı. Bir derin abdest alır dedi.
Dünyalar tatlısı.
Gelir versin. Fatma'ya gelir bulamaz. Eve gelir. Ay anam sen miydin? Ben öyle. Onda bir şey yok. Ben anama bir şey ettim dediydi. Anam ben acıktım acıktım dedi. Fatma da yiyip de gelecekmiş.
Zarife. De onu şöyle getir de şöyle bir şey orada tutulsun bir.
Ana,
Tencereyi değil de şu tabağı.
Tabağı bir de onu çek. Şunu da çekelim.
Bunu da pişirdik, yiyorduk. Anneannemi konuştururken de.
Hı hı. Evet. Suda topla patates, fasulye pişirdik. Onları yiyoruz.
Ay benim kolum gitti.
Hakkınızı helal edin. Sizler de görüyorsunuz. Belki canınız çekebilir.
Değil.
Patatesi.
Yok yok. Onlardan sökmüş vardı tarlada. Kendim söktüm diyor.
Bir yandan anam bakla derler burada fasulye, kuru fasulye bakla derler.
Bakla toplamış götürmüş, ben topladım diyor.
Onu ayıklıyor. Bir yandan patates fasulye yiyecek.
Hayır, onun fermanı neyse.
Geçmiş anlatı veriyor.
Geçmişi, mazileri biraz anlattırmaya çalıştım ama kulakları ağır duyduğu için fazla bir şey yansıtamadık ama yine de idare eder.
Ekmeği akşam eller değiller. Onu da siz temizleseniz dedi. Ben hastalandım da Mustafa Kazım İstanbul'lardan aradı beni. Eve soğuğa çıkma. Eve dışarı çıkma. Bu ne? Bak, bu da o zaman şey.
Ondan.